Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor Aleyna Kalaycıoğlu'ndan eski aşkı Batuhan'a titreten gönderme. Twitter, Instagram yıkılıyor. Kuyruk acısına. TV8 ekranlarının en sevilen yarışmalarından biri olan Survivor'da aşk skandalı herkesi salladı geçti. Aleyna Kalaycıoğlu'yla geçtiğimiz yıl adı aşk dedikodularına karışan Batuhan Karacakaya'ya öyle bir gönderme geldi ki, milyonlar tir tir titredi. Twitter'ı, Instagram'ı yıkan bu paylaşım, ağızların açık kalmasına neden oldu. İşte merak edilen tüm detaylar. Acun Medya tarafından ekranlara gelen Survivor All Star yarışmasının son bölümü dün akşam ekranlara gelmişti. Gerilimin tavan seviyeye çıktığı Survivor yarışmasında Batuhan Karacakaya ise Ayşe Yüksel'le skandal bir tartışma yaşamıştı. Geçtiğimiz sezona gönderme yapan Batuhan Karacakaya'ya adının aşk dedikodularına karıştığı Aleyna Kalaycıoğlu'ndan bomba bir yanıt geldi. İşte merak edilen tüm detaylar. Survivor yarışmasının son bölümünde Batuhan Karacakaya, Ayşe Yüksel. Geçtiğimiz sene olduğu gibi bu senede engelli bir kardeşimiz üzerinden bir hikaye yaratıp beni buradan göndermezsin sözlerini dile getirmişti. Geçtiğimiz yıl Ayşe Yüksel ve Aleyna Kalaycıoğlu arasında kalan Batuhan Karacakaya, elenen isim olmuştu. Yaşanan eleme potasında ise Ayşe Yüksel'in ailesi iddialara göre Aleyna Kalaycıoğlu'nun özel çocuk olan kardeşine sert sözlerde bulunmuştu. Bu da Ayşe Yüksel ve Aleyna Kalaycıoğlu hayranlarını ayağa kaldırmıştı. Peki, Aleyna Kalaycıoğlu neler dedi? Demon Arcana isimli sosyal medya hesabı, Survivor 2021 yarışmacılarından Aleyna Kalaycıoğlu'ndan Batuhan'a sert yanıt. Dün akşam yayınlanan konseyde geçen sezon Ayşe ve Aleyna ile girdiği potada tamamen mağduriyet hikayeleri sonucunda elendiğini ifade eden Batuhan hakkında konuşan Aleyna, yaşadığım sınavın onda birini kaldıramayacak lafta adamların kuyruk acısına üzülecek değilim, ifadelerini kullandı, sözlerine yer verince ortalık karıştı. Gündemi sallayan bu durumdan sonra birçok kişi Aleyna Kalaycıoğlu'nun haklı olduğunu dile getirdi. Batuhan Karacakaya'nın hayranları ise Aleyna Kalaycıoğlu'ya tepkilerini koyarak dengeleri değiştirdi. Sizler Batuhan Karacakaya'ya gelen Aleyna Kalaycıoğlu göndermesi hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.